Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Bugünkü dersimizin konusu zamir. Zamir bir ismin yerine yazılan kelimedir. Arapçada müfret yani tekil, müzekker yani eril zamirin kelime sonunda yazılması hu ya da hi şeklinde olur. Bu zamirler kendilerinden evvel gelen kelimenin son harfinin harekesi varsa uzun okunur, med ile okunur. Kendinden evvel gelen son harf, kelimenin son harfinin harekesi yoksa yani cezim ya da med harfi ise kısa okunur. Bu zamirler fiillerin ve isimlerin sonuna bitişince hu, hi şeklinde yazılırken ayrı olarak yazıldığında hüve şeklinde yazılır. Bunu İngilizce'deki işaret ismi he'ye benzetebiliriz. İngilizce'de de biliyorsunuz erkek ve dişi için ayrı ayrı işaret isimleri kullanılır. Arapçada da böyledir. Arapçada eril varlık ve şahıslar için hüve zamiri kullanılır. Bu zamir kelime sonuna bitiştiği zaman hu ya da hi şeklinde yazılır. Şimdi bunları misallerle okuyalım. Şimdi okuyacağımız zamirlerden önce gelen harflerin harekesi bulunmadığından zamirler kasr ile yani kısa okunur. Cezim hareke değildir. Met harflerinin de harekesi bulunmadığından burada bulunan zamirler kasr ile yani kısa okunur. Anhu, minhu, minhu, ileyhi, aleyhi, aleyhi, yedeyhi, yedeyhi, fihi, fihi. Bu kelimenin Kur'an-ı Kerim'de tek istisnası vardır. O da Furkan Suresi 69. ayet-i kerimede geçen fihi muhana şeklinde okunur. Orada da altında, zamirin altında met işareti bulunur. Enzelnahu, enze derken yine nun harfinde ihfa yapılır. Çünkü z harfinden önce gelen cezimli nun harfi ihfa harfi olur. Saklanarak okunur. Enzelnahu. Yine zamir kasr ile kısa okunur. Erselnahu, erselnahu, ehaznahu, ehaznahu.
Hedeynahu, hedeynahu, cealnahu, cealnahu, zarabuhu, zarabuhu, qateluhu, qateluhu, fe'aluhu. Burada bulunan zamirler hep kasr ile kısa okunur. Çünkü kendilerinden evvel hep met harfi olan vav harfi gelmiş. O yüzden zamir kısa okunur. De'aluhu, de'aluhu, nasaruhu, nasaruhu, nasaruhu. Şimdi okuyacağımız zamirlerden önce gelen harflerin harekeleri bulunduğu için zamirler met ile yani uzun okunur. Lehu, maluhu, innehu, indehu. Yine ihfa, dal harfinden önce gelen cezimli nun saklanarak okunur. İndehu. Zamirden önce gelen dal harfinin harekesi bulunduğu için ZAMİR HE uzun okunur. Vahdehu, vahdehu, la şerike lehu, la şerike lehu. La derken met harfi var burada. O yüzden lam harfi la şeklinde uzun okunur. Şeri derken de ra harfini çeken ya harfi vardır, met harfi. O yüzden bu harf de uzun okunur. Bunları okurken dikkat etmemiz gerekir. Onun dışında met harfi bulunmadığından uzun okunmaz diğer harfler. La şerike lehu. Zamir de kendinden evvelki harfin harekesi bulunduğu için uzun okunur. La şerike lehu. Ke. Misal kaf harfini uzatan herhangi bir met işareti bulunmadığı için kaf harfi kasr ile okunur, yani kısa okunur. Celaluhu, celaluhu, şanuhu, şanuhu, celle celaluhu, celle celaluhu, celle şanuhu, celle şanuhu.
Min ilmihi, min ilmihi, min qablihi, min yine ihfa, min qablihi. Cezimli gelen nun harfinden sonra ba harfi geldiğinde cezimli nun harfi mim harfine dönüştürülerek okunur. Bu Türkçe'de de bazı kelimelerde bulunur. Misal anbar yazar, ambar şeklinde okuruz veya sünbül, sümbül şeklinde okuruz. Min ba'dihi. Buna tecvid ilminde iklap adı verilir. Min ba'dihi biiznihi. Zamirlerin altında dik bir çizgi yer alır. Bu zamir h'nin aşağı doğru uzatılması anlamına gelir. Bihi, bihi, bi rabbihi, bi rabbihi, bi rahmetihi, bi rahmetihi, min fadlihi, min derken yine nun harfinde ihfa vardır. Nun harfi saklanarak okunur. Sebebi kendisinden sonra fa harfinin gelmiş olmasıdır. Min fadlihi, min emrihi, min emrihi. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Yeni bir derste görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.